Merhaba arkadaşlar, ben üç D Tasarım Okulu'ndan Dursun Ümit. Bugün sizlerle böyle bir piyonu hızlı bir şekilde nasıl modelleriz bunu işleyeceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle modelimizi bilgisayarımıza indirelim üç D Max'te açmak üzere ve bir plane çizeceğiz arkadaşlar ama F'ye basıp front penceresine geçerek bu plane'imizi çizeceğiz. Bu şekilde plane'imizi çizdik ve bu plane'in ebatlarını F üçe basalım tekrar bu arada normal görünüme geçmek için. Bu plane'in ebatlarını fotoğrafın çöz-, e, çözünürlüğüyle aynı yapmalıyız arkadaşlar. Nasıl yani? Fotoğrafı ilk öncelikle sürükleyelim bırakalım plane'imize. Sonra da fotoğrafı seçip arkadaşlar fotoğrafın çözünürlüklerini göreceğiz. Eğer fotoğrafı seçtiğimizde sol taraftaki gibi çözünürlükleri göremiyorsak fotoğrafı se-, seçip sağ tık özellikler deyip ayrıntılar sekmesine gelince mutlaka çözünürlüklerini görebiliriz. Şimdi okuyoruz ki dört yüze dört yüz otuzluk bir çözünürlüğümüz var. O zaman ne yapacağız? Plane'imizi seçip modifier panelinden ebatlarımızı gireceğiz ama burada ikinci değeri üste giriyoruz. Yani dört yüz otuzu üste girdik, aşağıya da dört yüzü girdik. Bunu yapmamızın sebebi eğer hani plane'in ebatlarını rastgele yapsaydık bunun gibi istemediğimiz sonuçlar çıkabilirdi. Tekrar bu hamleyi geri aldım ben. Ebatlarımızı da girdikten sonra artık oluştur iki boyut sekmesine geliyorum ve line aracımı alıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, ilk önce şu çerçeve etkisini sil-, kaldırmak için klavyeden jandarma harfine bastım. Oval olan yerlerin baş, orta ve son noktalarına tıklayacağız. Mesela burada bir ovallik var. Baş kısmına tıkladım. Şöyle orta kısmına tıklayacağım. Bu ovalliğin son kısmına tıkladım. Burası zaten düz geçtiği için düz geçtim. Fotoğrafa zoom yapıyorum ve şuradaki hatları dış kısmından piyonun çizmeye devam ediyorum arkadaşlar. Buralar düz geçiyor. Bakın şurada büyük bir oval var. Ovalin baş kısmına zaten tıklamış olduk. Son, orta kısmı ve son kısmına da tıkladık. Buraları sonradan düzelteceğiz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde düzeltmelerini yapacağız. Bakın şurada bir ovallik var. O yüzden ovalin başına zaten tıklamıştık. Ortası ve ovalin bittiği yere tıklıyoruz. Burada da yine şu ovalin baş kısmına zaten tıkladık. Orta ve son kısmına da tıklıyoruz. Burası yine düz geçiyor. Burası düz geçiyor. Şurayı arkadaşlar shift'e basılı tutarak düz çizeceğim. Çünkü perspektiften dolayı piyonun şu ön kısmı bize daha yakın olduğu için fotoğraf biraz farklı gözükecektir. Evet. O yüzden bunu ortaya doğru çizdik. Sonra çizdiğimiz bu, e, çizimi arkadaşlar seçtikten sonra modify paneline gidiyoruz. Bu oval yerleri düzelteceğiz. İlk önce sağ tık smooth diyoruz arkadaşlar. Ve taşıma aracıyla taşıdığımızda eğer düzelmiyorsa bu sefer ovalin ilk noktasını, baştaki noktasını seçeceğiz. Yani ilk önce ortaya smooth yaptık. Düzelmediyse istediğimiz gibi bu sefer ovalin ilk noktasını seçip sağ tık Bezier Corner diyeceğiz.
Bezier Corner deyince F üçe basınca daha da belirgin olan şu yeşil tutamacı görmüş oluruz. Bezier Corner dediğimiz için ve artık bu Bezier Corner, e, yani yeşil yardımcıyla çizgileri daha rahat istediğimiz forma dönüştürebiliyoruz. Buralarda bir, e, ovallik olmadığı için geçip buraya geliyoruz. Yine orta yeri smooth diyoruz. Bakın bu şekilde aslında bayağı bir şeklimize oturdu. Genellikle zaten orta yere, orta noktayı smooth dememiz sorunu çözüyor arkadaşlar. Şuraya bir nokta atmak için nokta seçici aktifken sağ tık refine diyorum ve ortaya bir tane nokta atıyorum. Orayı biraz daha keskin yapmak istiyorum arkadaşlar bu noktayı taşıyarak. Evet, bu şekilde. Buralar yine düz geçtiği için arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Şöyle ufak, e, dokunuşlarla arkadaşlar noktalarınızı hareket ettirebilirsiniz. Dediğim gibi oval olmasını istediğiniz yerlere sağ tık smooth diyebilirsiniz. Mesela burası oval, sağ tık smooth dedik ve düzeldi. Buralar zaten keskin gidiyordu. Şöyle tekrar bir göz atalım. Düzeltmemiz gereken bir yer var mı? Burayı da smoothlayalım. Aynen. Eğer ki arkadaşlar daha da oval olmasını istediğiniz bir yer varsa bir noktayı seçip ayarlardan fillet değerini verirseniz bakın orası ayrıyetten biraz daha yumuşamış olur. Şimdi, e, oval olması gereken yerleri de düzenledikten sonra arkadaşlar nesneye lathe modifierini veriyoruz. Lathe modifierini verdikten sonra şöyle biraz daha dışarıya alalım nesnemizi, piyonumuzu. Mutlaka min tuşuna basmalıyız. Eğer nesne böyle siyahsa lathe modifierin içindeki flip normal aktif edince düzelir. Yukarıda böyle bozukluklar varsa weld core dediğimizde düzelir. Aşağıda da eğer varsa bu bozukluklar düzelmiş oldu. Ve eğer çok kesik kesik olduğunu düşünüyorsak, normalde piyonlar daha yuvarlak olur. Ama bizimki daha, daha kesik kesik böyle tırtıklıysa şu segment değerini arttırdığımızda, ama fazla arttırmayalım, düzelecektir. Şöyle baktığımızda arkadaşlar piyonumuzu basit bir şekilde elde etmiş olduk. Evet, daha da detaylı modelleme derslerimiz gelecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.